Evet, geldik on birinci etkinliğe sevgili arkadaşlar. Atasözlerini kendi yazı stilinize göre yazınız. Evet, son sayfa. Abone olup yorum yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve WhatsApp grubunda paylaşmayı unutmuyorsunuz. Bu videonun altında ayrıca tüm dördüncü sınıfların tüm kitap çözümleri ve tüm yazılı soruları, etkinlikler ve deneme sınavları var. Lütfen onlara hepsine göz atın. Ne diyor burada arkadaşlar? Atasözlerini kendi stilinize göre, yazı stili, yani kendi el yazınıza göre en güzel el yazınızla şuralara yazmanız isteniyor. İyilik eden iyilik bulur yazdım. Tabii ben el yazısı ile yazamıyorum. Klavyeyle, bilgisayarla yazmak zorunda kaldım. Ağaç yaprağıyla gürler. Onu da yazalım mı arkadaşlar? Evet, ağaç yaprağıyla gürler değil mi? Burada atasözleri var. Bunları el yazınızla her satıra bir cümleyi yazmanız isteniyor arkadaşlar. Hemen ağaç yaprağıyla gürler. Onu da yazdık. Siz baca eğri de olsa duman doğru çıkar. Bin bilsen de bir bilene danış. İyi dost kara günde belli olur. Bunları da şöyle aşağıya doğru yazın diyor arkadaşlar. Evet. Şimdi tüm sayfaları e, tek video halinde de göstereceğim arkadaşlar. Tek video halinde sizlere sunacağım. İsteyen tek tek sayfaları izler, isterse bütün sayfaları bir defada izler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.